Selamünaleyküm arkadaşlar. Geldik bugün Şebinkarahisar Hayvan Pazarı'ndayız. Şebinkarahisar Kalesi. Hayvanlar gelmiş. Bayağı bir hayvan var ama çok muhteşem bir satış yok. Dana fiyatları güzel. Bir miktar gezdim. İnek fiyatları çok iyi değil işte. Danaya göre iyi değil. Etlik hayvanlar zaten etine göre satılıyor. Sabah bir tane burada dana satıldı. Şuradaki bu dana. Küçük dana yani. Bu sekize satıldı. Bu dana sekize satıldı. Bu alanın bir küçüğü. Aynı renk. Kardeş gibi. Ayağı biraz ufak, on bin liraya satıldı o da. Bu ay dana ayı. Yok. Bu inek deminler satıldı. İyi abi, sen nasılsın? Simental. Bir miktar yaşı var. Kümbet yaylasından gelmiş. on sekiz liraya satılmış bu. on sekiz liraya satıldı. Güzel sağlıyormuş. Danası yok. Kesesi yerinde zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel kesesi var. Hafif yaşı var. on sekiz lira. on iki liraya da bu satıldı. on iki buçuk istediler. on ikiye miyançladılar. Şimdi satıldı. Kendi malını yanına götürüyor. Çok muhteşem pazarlıklar yok ama şeyler de iyi. Fiyatlar da çok şükür iyi olmuş. Özellikle dana piyasaları. Bunlar da eski bizim yerli ırklara yakın ırklar. Çok bakımsız kalmışlar. Şu özellikle eski yerli ırk arkadaşlar. Şuradan.
Siyah az yiyen, e, boyları çok olmayan ırklardan. on sekiz liraya bu düveyi istiyorlar. Anlaşamadılar. Simental. Güzel bir hayvan bu da. Bu siyah tosuna da bir pazarlık var.
beş lira bırak. Abi beş lira bırak. Bin lira bırak. Bin lira bırak. Bin lira bırak ya. Tut tut. Muhammed.
Kaçtı pazarlıkta.
sekiz lira diyor. Alın.
Kaçtı pazarlıkta. Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Pazarlarda fiyatlar güzel. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.